Assassin's Creed Valhalla'nın finalinde gördüğümüz Basim İbni İshak adlı suikastçı günümüz zamanına nasıl geldi? Bu zamana kadar çıkan bütün Assassin's Creed oyunlarında Isu ırkının teknoloji dediğimiz kavrama tamamen adapte olabilen bir toplum olduğunu biliyoruz. Buna istinaden yetmiş yedi bin yıl öncesinde kopan kıyamette bazı Isu ve insan grupları yeraltı sığınaklarında sağ kalırken sekiz kişilik bir Isu grubuysa bilinçlerini bir takım fetüs kovanlarına benzeyen cihazlara aktarır. Yani reenkarne olurlar. Assassin's Creed Valhalla'nın geçtiği zaman diliminde Basim, Eivor ve Sigurd tarafından yenilir ve Yggdrasil kullanılarak yüzlerce yıl hapse mahkum olur. Ancak tarihler günümüz zamanına geldiğinde ise Hermes'in asası olarak adlandırılan Trismegistus'u kullanıp vücudunu yenilemeyi başarır. Trismegistus Assassin's Creed Odyssey'de de gördüğümüz şekilde vücudu yenileme özelliğine sahiptir. Bu yüzden bilinci Yggdrasil'de dijital olarak hapsolan Basim, asaya dokunur dokunmaz yeniden hayata döner.